Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda ampullerle ilgili bir çalışma yapacağız. Ee, elimde üç adet üç ayrı teknolojide ampul bulunmakta. Bir tanesi akkor filamanlı ampulümüz var. Bir tanesi floresan teknolojisiyle yapılmış tasarruflu ampul ve bir tanesi de L E D, L E D ampulümüz. Biz bunları ne yapacağız? Biz bunları bir on dakika kadar çalıştıktan sonra ısılarını ölçeceğiz. Ne kadar ısı yaydıklarını, hangi ampul ne kadar ısınacak onu göreceğiz.
Hangi arkadaşlar
Arkadaşlar burada e, dediğim gibi üç adet ampulümüz var. Öncelikle akkor filamanlı ampulden bahsetmek istiyorum. Bu ampul, e, bu ampul arkadaşlar ışığının yüzde doksanı ısıya gitmektedir. yüzde doksanı ısıyla kaybolur ve çok elektrik harcar. Bu ise yüzde seksen tasarrufludur. Çünkü yüzde yirmisi ısıya dönüşür, yüzde sekseni ışığa dönüşmektedir. Bu ise yaklaşık olarak yüzde onu on beşi falan ısıya dönüşür. İlla ki bu da ısınıyor ama yaktığı elektrik ve verdiği ışık tabii ki en tasarruflusu L E D'tir arkadaşlar. dokuz watt yaklaşık olarak altmış ile yetmiş watt arasında ışık veriyor. O da markasına göre değişiyor. Bazı markalarda yüz watt'a kadar da çıkabilir. Ve şimdi ampullerimizi takarak bir müddet ısınmasını bekleyeceğiz. Şöyle takalım. Arkadaşlar ampuller kameramın lensini patlattı. Şu anda ışık patlaması oldu. Onun farkındayım. İdare edeceksiniz artık. Şu an kameraya ışık patlaması olmuştur büyük ihtimalle ama idare edilecek şu şekilde. Şimdi ben bunların bir on dakika kadar ısınmasını bekleyeceğim. on dakika kadar ısındıktan sonra tek tek ısı ölçerimle sıcaklıklarını ölçüp sizlere göstereceğim. Evet, önce L E D ampulle ölçüme başlamak istiyorum.
şöyle nişan alıp bakıyoruz.
Şöyle göstermek istiyorum. otuz nokta sekiz arkadaşlar. otuz nokta sekiz olarak L E D ampulümüzü ölçtük. Şimdi tasarruflu ampulümüzü ölçelim. Şöyle sıfırlayayım önce bir. Evet. kırk sekiz nokta altı. kırk sekiz nokta altı olarak da tasarruflu ampulümüzü ölçtük. Ve son olarak da efsane filamanlı ampulümüzü ölçüyoruz.
Ak efsane.
Uuu. Bunu görünce çok şaşıracaksınız. Tam olarak yüz on yedi nokta iki, tam yüz on yedi nokta iki derece sıcaklık üretiyor. Ellemek mümkün değil. Verdiği ısıyı zaten hissedebiliyorum.
Arkadaşlar kötü bir örnek olacak ama ben çırakken benim ustam bu ampulün üzerinde sigarasını yakardı. Çakmağı olmadığı zaman şu ampulün üzerinde sigara tutuştururdu arkadaşlar. Aynen sigarayı yakacak bir ısıya sahiptir. Dediğim gibi tekrar anlatayım. Bu ampul yüzde doksanı ısıya dönüşmektedir. Sadece yüzde onunu ışık olarak aldığımız için hiç tasarruflu ampul değildir. yüz wattlık bir ampul, sadece on wattını kullanabiliyoruz. Işık olarak sadece on wattı bize ışık olarak geliyor. Bunda ise yüzde sekseni ışık, yüzde onu, yüzde yirmisi kadar bir ısı meydana geliyor. Isı açı-, açığa çıkıyor. En tasarruflusu ise bunu da bu şekilde sizlerle beraber ben de öğrenmiş oldum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.